Oruç tutarken diyor makyaj yapmak günah mıdır? Şimdi makyaj bizim oruçla alakası yoktur. O ayrı bir şeydir, o ayrı bir şeydir. Makyaj orucu bozmaz. Yani makyaj zaten günah mı değil mi meselesi Oruçlu de oruçlu değilken de fark etmez. Bunun cevabı şudur. Kadın dışarıdaki yabancı erkeklere görünmek üzere makyaj yaparsa caiz değildir, haramdır. Yabancı erkeklerin göreceği noktalarda tezzinat yaparsa süslemeler bu aramdır. Ama eşi gelecek kocasına karşı süslenmez, makyaj yapmasında günah yoktur. Hatta sevap bile umulur ki kocasının gözünü dışarıdan korusun da eşi başkalarına bakmasın, hanımını hazırlıklı görsün, güzel görsün. Şimdi hanım efendim evde kocasını e, normal kıyafetlerle efendim e, çöpçü gibi, işçi gibi e, efendim terli kokarak karşılayıp da dışarılara çıkarken süslü püslü güzel kıyafetler giyerse bu caiz olmaz. Bu yanlış olur. Erkek hanımına karşı temiz ve bakımlı olmalıdır. Kadın da kocasına karşı temiz ve bakımlı olmalıdır. i̇bn Abbas Hazretleri buyururdu ki hanımımın benim için güzel kokmasını istediğim gibi kendim de onun için güzel kokular sürüyorum. Onun sevdiği beğendiği kokular sürüyorum. Sürmeyi müstehap görüyorum. Buyururlardı. Bu itibarla makyaj yabancı erkeklere karşı yasaktır. Eşine karşı Yasak demeyiz. Ancak bu su geçirmeyen oca gibi bir şeyler sürerseler o zaman kocası için de sürse sıkıntı var. Neden? Altına su geçirmezse abdese de mani olur, gusle de mani olur. O bakımdan başka bir noktadan haramlığa girer.